Harbi çaldı lan.
Beni editörler var etmedi. Dengin değilim, yapma rıza. Kandil için pasaporta gerek yok. Damgayı bastım tayfanıza. Direniyoruz Ankara, İstanbul. Peki tatlım sen neredesin? Hastası olmuşsun kralın lan. Sevmesen her sene yer misin? Yavaşça kalkar füze. Ey, rotamda farklı semalar var. Mekanda ortam güzel. Baktım lezzetli çipet petler var. Amatörü eğlendirir. Aynen açıp da coştuklarınız. Önümde paspas gibi. Pır, peşinde koştuklarınız. Oh oh konuşun konuşun ey ey konuşun konuşun. Dedim ya zaten tek derdinizim. Bu yüzden hep beni konuşun konuşun. Oh küf konuşun konuşun. Car car konuşun konuşun. Olanlar olsun umrumda değil. Ben yaparım siz konuşun. Birey değil hep yancıksınız. Bataklık kadar balçıksınız. Düşman görünen fancıksınız ki toplasam bile birazcıksınız. Yaptığınız ne? Yaptığınız bu. Push to push'la bir de destek ver. Gucci Prada herkes burada. Gel abla gel sen de gel. Sevmiyorum kapris. Adamım haklı olanları üzmüşler. Ben içime atmam diz. Atarım doğru kimse ona küsmüşler. Yaratıcı olamazlar. Bu yüzden sürekli maddeye düşmüşler. Bizimle savaşır bin bir ezik ama kafamıza ulaşamaz hiçbir çizik. Oh oh konuşun konuşun ey ey konuşun konuşun. Dedim ya zaten tek derdinizim. Bu yüzden hep beni konuşun konuşun. Oh küf konuşun konuşun. Car car konuşun konuşun. Olanlar olsun umrumda değil. Ben yaparım siz konuşun. Ne yapıyorsunuz lan, nasılsınız? Bak ne diyorsak oldu hepsi gerçek. Bu yancı veletlere sancı yarattık. Rap jelibon siz Melih Gökçek. Ve yirmi senem zirvenizde geçmiş. Rekabet değil yol gösteririm. iki bin on dokuzda verdim ayarı. İstiyorsanız turbin veririm. Bilimini bilimini dilimini ezerim. Arabamın üstünü açıp da gezerim. Seninle deli gibi paraları ezerim. Bu kitle ironiyi çözemez güzelim. Dalgamı geçerim her birinizde. Küsecekseniz hiç zorlamayalım ha.
İşte burası güzel olmuş. Burayı sevdim.
Güzel güzel.
Burayı sevdim.
Burası beklediğimize değdi.
Evet.
Devam.
O tam patladığı yer güzeldi.
Bilimini bilimini dilimini ezerim.
Tam bu evet. Tam orası.
Jelibon siz Melih Gökçek ve yirmi senem zirvenizde geçmiş. Rekabet değil yol gösteririm. iki bin on dokuzda verdim ayarı. İstiyorsanız turbin veririm. Bilimini bilimini dilimini ezerim. Arabamın üstünü açıp da gezerim. Seninle deli gibi paraları ezerim. Bu kitle ironiyi çözemez güzelim. Dalgamı geçerim her birinizde. Küsecekseniz hiç zorlamayalım ha. Nefretinizi paraya dönüştürdüm. Ağlayacaksanız oynamayalım ha. Konuşun. Rakip yok. Hey hey konuşun. Rakip yok, car car konuşun. Nakit çok, vır vır konuşun. Tın tın rakip yok.
Yani daha iyi olabilirdi. Ama
Mekanın sahibi tarzı bir şey yapmış abi.
evet. Allah Allah. Nasıl yakaladın
Vallahi.
Şaka mısın?
lan onu? Vay ananı sikeyim.
Ha şöyle yani ilk başta dalga geçip sonradan vurmuş.
Ha? Allah Allah.
He. Bu tespit herkes yapamaz yani.
Sherlock ya.
Nasıl yakalamış ya?
Oğlum Adil akıllı adamsın lan ha.
Ne oldu?
İnceleri yakalıyoruz abi.
Canbay mı?
Yerli Sherlock.
Canbay ne alaka?
O da mı şarkı yapmış?